Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Brawl Stars oynayacağız. Karakter çıkması için dil böyle. Birazcık karakter çıksın. Bakalım şuraya. Güzel bir yer varsa orada oynayalım. Tamam, burada oynayalım. Görevli karakterim El Primo var. Tamam. İki aksesuarı da var bende. El Primo'nun. Berlin'de. Düşük kupa. Bakalım sessizde miymiş? Sessiz de olabilir. Bakalım. Tam açıkmış ses. Çünkü bazen ses kapalı oluyor da mikrofon. Sessiz oluyor böyle. Kaçalım böyle biraz. Gel. Gel sen buraya. Kazandık. Zaten kolaydı. 100 tane veriyor. Bakalım. Bilmem ya, 20'ye kadar biriktirmem lazım. Ben zaten bugün bu videoyu atacağım. Anneanneme gittiğimizde atacağım. Anneannemin internet fazla olduğu için sabah sabah atabiliyorum. Bir sürü video hemen yükleniyor. Yine düşük kupa oldu. Ben şunları şunu falan kolay. Bakın. Böyle yapıyorum. Çektim ya onları, atmam. O zaman ona vurmam lazımdı. Bunların ikisi halleder bence. Sprout yapar da. Kaybettik. Kaybettik ama bir şey olmaz, zaten ikili. Böyle mi böyle yapalım. Ben burada bekleyeceğim.
Bu sefer de onlar geldi. Ay, ultimi yanlış yere attım. Öyle. Hemen şunu alalım. Gel. Adam korkak çıktı. İkimiz yani. Bakın şurada. Tamam, biz kazandık. Belliydi zaten. Bir de böyle geldi. Tamam, El Primo'nun görevi tamamlanmak üzere. Güzel geldi. De ben sütü almak üzereyim. Bakın. Süt de işte burada. Almak üzereyim sütüyü. Ablam da yanıma geldi.
Bir durdursana. Bir şey.
Kulağıma de, kulağıma de. Anlamadım.
İşte o zaman durdur.
Biz bu maçı bitireceğiz. Durdurayım. Arkadaşlar öldük. Ablam bana bir şey dedi de. Annem benim saçımı toplayacak. Bunu sesli söyleseydi ne olacaktı?
Bilmiyorum. Ama öğrenmiş oldum, söyleyebilirmişim.
Aa!
Bak annem söylüyor.
Bu böyle oluyor mu?
Evet, yeni.
Anne bir saniye. Anne bir saniye, videodayım.
Kız vallahi siz kırıksınız, burayı toplasanız
Tamam anne, bekle, dur dur. Arkadaşlar kazandık. Bu görevi de bitirdik. Bakalım hiç kutu gelecek. Kutu gelecek mi? Veya karakter gelecek. Bilmem, biriktirmeyeceğim ya da. Hiç biriktirmeyi ben çok sevmiyorum. Tamam.
Sen beni çocuklara arattın.
Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Başka bir şeyde görevi yok. Bakayım buralarda. Bunda görevi varmış. Buraya oynayalım. Burada bir de şey alalım. Bakalım bakalım. Bakın bir de yeni kostüm geldi. Aha, 99 elması. 49 elması varmış. Bakın. Yeni kostüm. Neyse şimdi gelelim buna.
Turuncu benimdi deme.
Hı sarı benim. Gale oynayalım. Burada Gale olmaz. Emz güzel. Emz'le hepsi hızlı ölüyor.
Ne? Yok, ben buradayken kaybetmişim Emz'le. 2 defa oynadım.
Emz'le çok oynamıyorum.
Ben oynamıyorum.
Burada. Good. Niye bakmayayım?
Arkadaşlar bana Penny çıkmıyor.
Evet. Sandy'si bile var ama hiç Penny çıkmadı. Gale da var.
Tek bir hesabımda çıkmıştı. <clears throat> Zaten bir hesabım var.
O da börek hesabında çıkmıştı.
Börek hesabımda yoktu ki.
Böyle hangi hesabında vardı?
Benim Ece'nin Ece'de vardı.
Ece hesabını hatırlamıyorum.
Gale vardı. Profil Penny. Düzgün bir şey çıkmıyor ya. Tek sende düzgün. Bir arkadaşım da sende çıktı.
Bir de Gale düzgün. Bir de Nani düz.
Ya, yok, Nani'yi ben çok şey yapmıyorum.
Niye?
Ya güzel ama. Nani. Ben de servis yapayım mı? Geleyim. Aa, sonra köpekle yeşille gidelim.
Arkadaşlar tek başıma kaldım. Ben tek başıma halledemem.
Evet, halledemezsin artık. O benim 15 saniye vardı. O zaman kaybetmiştim.
Evet. Demek ki burada olmayayım. Ne olur burada?
Bir şey diyeceğim. Burada ne olur biliyor musun?
Dynamike.
Jesse.
<laughs> Abam Dynamike'la çok güzel oynuyor. Ama Jesse abla benim 500 kupa.
Bir Jesse ile oynayayım mı? Tamam biliyorum, oynadım, hayır.
Tam oynarım.
Bir Jesse ile ben.
Ben oynarım.
Hadi bir ben.
Aa, bekle bu elden sonra sen.
Tamam.
Elduko. Elduko.
Jessie'nin hiç kostümü yok ya bende.
Ben kostüm almıyorum.
Ondan.
Sadece Nita'nın bir kostümü var.
Bende Nita'nın kostümü var. Colt'un var. Bir de başkasının da.
Emzin var.
Evet, Emz'in var. Bekleyin. Ben sonra kostümleri.
Mortis'in şapkalı da sayılıyor.
Evet.
Tamam anne.
Bizim takım güzel. Burayı kazanalım. Videoyu bitireceğim. Çünkü 10 dakikadan çok göndermiyorum. Ama belki yaparım. Gönderebilirim. Geliyorum. Böyle öldür. Aa, böyle hemen ultim dolmadı ki. Böyle ultim de olsa rahat edeceğim. Dolmuyor.
Ne olacak? Bekle. Ama Jesse ile oluyor, gördün mü? Abi de onun şeyine bas.
Hı. Öldür şunu, öldür öldür.
Aa! Deniz. Ortaya koyacaktın. Yanlış yaptın sen. Hadi alır herhalde onları.
Ama hadi.
Vuramıyor ki. Mal.
Hadi hadi bizim bu yapar ama.
Yapamaz. Hızlandır. Hızlandır mı diyorum? Aa, pardon. Neydi ya? Yıldız gücü müydü? Aksesuar mıydı? Neydi?
Aksesuar.
Evet tamam.
Kazanırsak çok güzel olacak.
Aa, bittiniz bittiniz.
Bitmedi.
Aa.
<laughs>
Ay Çınar uğladı.
Burada ben kendimi feda ederim. <laughs> 10 dakika olmuş.
Tamam, bir şey olmaz.
Video gönderilir herhalde. Aman. Bak ben de hani kutuları biriktireceğim dedim. Bak hemen şuraya geldim. Bak şuraya geldim, tamam, hemen açtım. Kutu biriktiremiyorum ben. Sen burada oyna.
Bence sana Max çıkacak. Tamam. Yok hayır, burada oynamayacağım. Buranın görevinde de 100 tane sadece ya.
Ama bir tane.
Tamam. Ama dur, Jesse olmaz.
No.
Jesse mi olmaz?
Burada Jason olmaz.
Aa, ay, Nita ile oynayacağım.
Bakın Barley'imi maxladım.
Nita. Ay, Nita. Dur bir kaysana.
Penny var.
Aa, Penny. Ama Nita daha değerli.
Garip sesler çıkıyor.
Selam Yusuf Türk.
Nita Leon. Nita Leon. Ha, unutmuşum, videodayız.
Komik misin, korkunç musun bilmiyorum.
İkisi de değilim.
Onu fark ettim. Ben burada yol var sandım.
Aa, orası kapalı. Çok güzel.
Ya neden bunun diğer şeyini yapmadık ki?
Hı?
Aksesuarını.
Gidin.
Ecin aşağıdan çöpü getir bakalım.
Hı?
Bu ultinle at.
Yok, gerek yok. Yanlış yaptım.
Bak ultinle atacaktın.
Ultimle atsaydım ulti boşa gidecek. Ulti ona çarpacaktı falan filan olacak.
Tamam anne.
Bana ver. Aferin. Bir dakika. Beni öldürecekler. Aa, gol. Git. Tamam. Kaybedeceğiz galiba. Leon oynamayı bilmiyor ki. Gol. Atacaklar. Ya oynayamıyor Leon ya. Benim hesabı göstereyim mi? Doğru internet. No.
Aa, bitirdin mi? O elde kazandın.
Ya o elde bak Leon yapabilseydi kazanırdı.
Ver bakayım bir de ben oynayayım.
Hayır.
Ay bu saç benim canımı çok acıttı. Hala videodayım.
Keltoş. Keltoş.
Hiç konuştun mu? Bana keltoş deme bak. Senin saçın zaten kısa. Aa, senin saçını göstermeyi unuttuk.
Ne?
Senin videoya saçını göster. Heh, ilk önce kostümlerimi göstereyim.
Benim saçımı görmedim ki. Ha, görmedim.
Bekleyin. Elimizde var bir tane.
Ay.
Bir de bu var.
O gidiyoruz mu? Dur dur.
Bir de bu var.
Yok, videoyu bitir.
Bir de bekleyin. Bir de şu Mortis'in şapkalısı var.
Anneannenin kostümü.
Nani'nin kostümü.
Kostümü var.
Ondan bir tane alabilirim. Bu var.
Bedava.
Bedavaydı.
Şey bir de dur. Barley'nin büyücü Barley var.
İki tane Barley kostümü.
Sonra bir de bundan var.
İkisini de Ay bekleyin. Bir de şey de var. Ha, Shelly de var.
Nita'nın var. Nita.
Ay bunda yok. Nita da var. Benim çok kostümüm. Ha, evet burada video bitiyor.
Arkadaşlar burada video bitiyor. Bay bay.
Bir de oyunlarımı size göstereyim. Ne kadar çok oyunum var. <laughs> Ne yapayım? Oyunların hepsini deniyorum.
Bay bay.
Bay bay. Videoya abone olup kanalıma ay kanalıma <laughs> kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve video beğenirseniz çok mutlu olurum ve bay bay.
Videoya abone olup bildirimleri.